Evet, Mobile Legends Bang Bang'de gördüğünüz gibi birçok yenilik var. Bunları çok daha önceden çekecektim ama maalesef birazcık cenaze işlerim vardı. Ondan dolayı 2-3 gün maalesef yoğun geçti. Ondan dolayı en son şu anda müsaitlik oldu. Şu anda dedim hepsini artık bir kıyıdan çekim. Çünkü çok fazla yenilik var. Yeni gelen bir sürü şey var. Şunları hemen kısadan ise bir bahsedeyim. Önce tabii ki de en önemli şeylerden biri nedir? Bir elmasa artık o etkinlik geliyor. O beklediğimiz etkinlik geliyor arkadaşlar. Hemen şu etkinlik kısmından bir başlayayım hızlıca. İlk başta şurayı görüyoruz zaten. Promosyon elmaslar. Abi biz bunlara bayılırız. Etkinlik ne zaman gelecek? Genelde etkinlik şu şekilde söyleyeyim. Buradan çıktıktan sonra geliyor. En kötü 12 gün sonra. Yani şu Mart'ın başı gibi falan gelir. Yani Mart'ın ortaları, başı oralarda gelir diye düşünüyorum. Genelde şey var. Bu etkinliklerde falan Şubat'ta gözüküyor ama o tarihler şey yani fasafiso. Yani buradan her gün 20, 40, 35 tane promosyon elması alabileceğiz. Nice yani, güzel hocam. Zaten şu şekilde de gösteriyor. Günlük yenilerek ödüllerinizi alabilirsiniz falan diyor. Güzel. Her gün buradan alacağız. Bunları biriktirdikten sonra bunları biliyorsunuz. Zamanı gelince bir elmasa hoppala Allah bereket versin tertemiz harcayabiliyoruz. Şimdi aşağıya gelelim. Bildiğiniz gibi Mobile Legends bu zamanlarda ücretsiz bir kostüm veriyor. Bunlar nedir? Şuradakileri toplayarak buradakiler nedir? Günlük giriş görevlerimiz var gördüğünüz gibi. Bunları tamamladığımız anda burada gördüğünüz gibi birçok skin var. Terizla'nın olsun, Alfa'nın olsun, Harit'in olsun spesyal güzel skinlerimiz var burada. Bunlardan seçebiliyorsunuz. Kaç tane veriyor? 1, 2, 3, 4. 4 tane. 3. Aynen bunlardan bir tanesini alabiliyorsunuz. Bunlar deneme kartı olması lazım. Evet. Şurada yukarıda kalıcı kostümlerden bir tanesini elde edebiliyorsunuz. Şimdi aşağı doğru inecek olduksa bildiğiniz gibi bu şey var. All-Star'ın genelde çekilişleri var. Onlar için çekiliş günü gördüğünüz gibi her gün zaten bir sürü gün var. Bunlardan yan taraflardan 10 elmasa, 50 elmasa, 89 elmasa ve aşağı doğru iniyor. Bunlardan her bir tanesini aldığınızda şöyle bir tanesini hemen alıvereyim. Normalde gördüğünüz gibi ejder işareti veriyor. Yani premium tedarikteki bilet gibi düşünün. Alt tarafa da bunun normalde kod vermesi lazım. Kodda çıkan şeylerden nedir onun? Daha sonralarda şeye dönüşüyor. Şafak kristaline falan dönüşüyordu. Bu o şekilde diye hatırlıyordum. Demek ki yanlış hatırlıyormuşum. Bunlar neymiş? Mega çekiliş etkinliğini paketini satın alarak elde edilir. 50.000 elmasa kadar kazanma şansı verilir. Impossible gibi bir şey bence abi. Zaten o 50.000 elması alan varsa yorumlarda belirsin. Bence çok zor.
Şimdi aşağı doğru geçecek olursak bunları da şey var. Bunları da harcayacağımız yerler var. Güzel kostümlerin verildiği yerler var. Onları da göstereceğim. Güzel bir etkinlik. Yani All Star'da o kadar çok etkinlik oluyor ki zaten All Star zamanları. Yine gördüğünüz gibi ücretsiz bilet alabileceğimiz yerler sadece giriş yaparak. Tabii bunlar ilerleyen vakitlerde günlük yüklemelerle ancak alınabiliyor ileridekiler. Ama yani şunlar şey var. Sadece şu baştakini alıyorum ben genelde. Diğerlerini pek umurumda olmuyor. Şunu da alıvereyim hazır gelmişliği. Şimdi geldik buraya abi. Burası da yine gördüğünüz gibi bir tane yukarıda ikinci ücretsiz kostüm. Yine spesyal kostüm olacaktır tahminen. Şurada görüyorsunuz. Elit kostümmüş. Pardon. Şurada listede gördüğünüz gibi birçok kostümü buradan seçebileceksiniz. Nasıl? Buradaki görevleri tamamladıktan sonra. Nice brocum. Buradanlardan da tahminen emojiler falan daha sonra verecektir diye düşünüyorum. Güzel. Nice. Zaten bu normal sunucuya geldi. Bunları da alıvereyim dursun. Geri kalan yer burası abi, gördüğünüz gibi burada yine jetonları biriktiriyoruz. Tahminen burada Melisa'nın kendi kostümü alacaktır. Melisa'nın kendi kostümünü 350 elmas veya 550 elmasa tahminen şu en alttaki 600 elması verdiğinizde burada çok yüksek parçalarla beraber şu yukarıdaki parçaları biriktirebileceğiz. Bu da çok güzel bir şey, gayet hoş. Bu arada bunu tıkladığınızda genelde sizde tahminen ilk geldiğinde böyle bir elmas indirimi olacak. Oraya rastgele tıkladığınızda o şey dönüyor. Gördüğünüz gibi ben de 1199'dan 349 elmasa inmiş o. Güzel. Yani buradan da yine parça topluyoruz. Bu az sonra parça mağazasını da göstereceğim. Hazır buraya kadar gelmiştik. Madem şu 4 tanesini çevirivereyim. Hiç çıkmayacak tahminen. Çoğu zaman da çıkmıyor. Gördüğümüz gibi çıkmadı zaten. Yalnız bu All-Star etkinliklerine zaten daha sonralardan sürekli giriş yaptığınız ve az miktarda elmaslar yüklediğinizde zaten sürekli bu etkinlikler bilet veriyor. Gayet güzel olacak. Yani All-Star'da her türlü kostüm alabileceksiniz. Minimum yüklemeye maksimum çok güzel hediyeler veriyor genelde All-Star etkinliklerinde. Ve şöyle baktığımızda All-Star etkinliğinin zamanı bunlar tabii ki de bu tarihler değil. Tahminen Mart ayında gelecektir. O zaman bunları alabiliriz. Genelde buralarda da etkinlikler gözüküyor. Ne zaman geleceği falan birçok etkinlik olacak yani sizin anlayacağınız. Etkinlikler bu şekildeydi. Şimdi gelin bir All-Star'ın kendi şeyine bir bakalım. Bu animasyonlarına falan. Direkten zaten ana ekranda görüyoruz.
Olacağız.
İlk başta şu en aşağıdaki cafcaflısından başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşım bu kadar izliyorsun. O %90'lık kısım. Artık aşağıdan bir abone olursan sevinirsin. Kanalımızın büyümesi senin emeklerine bağlı. Emeklerin dedim. Bir klik pıt aşağıdan hemen bir abone ola tıklarsan ilerleyen zamanlarda illaki destek olduğun için, kanal büyüdüğü için çok daha fazla çekilişler, çok daha iyi videolar gelecektir. Şimdiden teşekkürler. Videoya devam edelim. Let's go. Gördüğünüz gibi normalde şu ekran var. Bu ekranda tabii ki de Hanabi değil. Hanabi'nin geçen seneki All Star kostümü genelde ay ışığı ninjası. Bunun yerine Moskov olacak. Şuraya tahminen direkten onun görselini de bırakırım. Şuradan iki tane free atalım. Oo. İkincisinde direkt kostüm attı. Nice. Zaten şöyle söyleyeyim. İlk başta bizim en çok gerekli duran ilk 10 çekilişte özel veya daha iyi bir kostüm garanti. Tertemiz. En güzeli bu zaten. Zaten günlük %50 indirim. İlk 10 çekilişe 500 elmas. Bunlar en güzel olan şeyler. Şu gördüğünüz gibi köşede dilek puanı var. Zaten bunlar çekiliş yaptıkta da gördüğünüz gibi en son şu köşede 20 idi. Emoji verdi. Güzel 30 oldu. Yani her çekilişe 10 puan veriyor şurası da. Şimdi şuraları incelediğimize göre ilk başta dilek puanları. Dilek puanları biriktirerek 1000 puana dayanınızda kutu bastığınızda, genelde açı bastığınızda şu kostümlerden rastgele random birini atıyor gibi. Şimdi 500'lüğe baktığımızda yine M-word'ler, sütunlar falan var. Yani 500'lükle 1000'lik arasında sadece şuradaki kolektörler, legendler bir ihtimal. O da tabii şansınız varsa, kendinizi şanslı hissediyorsanız. 400'lüklere gelecek olursak 400'lüğün kısmı da bu şekilde kostümleri, 300'lüğün kostümleri de bu şekilde ve 200'lüğün kostümleri de bu şekilde gözüküyor. Şimdi bunlar da tamam. Ücretsiz jetonlara gelelim. 2 tane premium tedarik olacak. Bunların tam tarihleri verilmemiş doğru bir biçimde. Onu da geçelim. Günlük sürprizleri zaten tıkıdık alıyoruz. Çekiliş ödülleri kısmına geldiğimizde her seferinde gördüğünüz gibi şuradaki parçaları arttırmamız için bize yukarıdaki çekilişlerden pıt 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 yaptıkça yukarıyı da arttıracak. Güzel. Şimdi etkinlik mağazasına geldiğimizde şöyle görüyoruz. Sütunlar var. Abi bu etkinliklerde genelde geçen senelerde ben sütun almıştım. Çünkü gidip de şuna 1600 parça vermek açıkçası içimi yormuştu. Yani 600 600 1200 yapıyordum. Üstüne de 400 parça falan gidip şu aşağılardan şey alıyordum. Farklı bir kostüm alıyordum. Bana daha karlı geliyordu. Şimdi legend kostüm güzel ama hani 3 tane manyak kostüm almak daha nice geliyordu bana. Tahminen şu ay ışığı hani bir durar mı durmaz mı bir fikrim yok. Bunun yerine farklı bir kostüm gelir mi bilmiyorum. Ama burada Hanabi ana ekranda ise Moskov'un kostümü olacaktır tahminen. Buradan eğer benim Gılgamış Destanı gibi şeyim var diyorsanız, elmasınız var diyorsanız arkadaşlarınıza da hediye yollayabilirsiniz. Nice brocum. Şimdi tabii her şeyden önce bu soru işareti kısmına bir tıklayalım. Benim her zaman ilk merak ettiğim şey direkten oranlardır.
Şimdi dilek kutusu çıkma oranları, yani en alttaki şu sol tarafta gördüğünüz şu anda 30 puan olan bende. Sıradan dilek kutusu elit kostümü %50, temel kostüm %50. En yüksekleri onlar. Özel kostüm %50, elit kostüm %50. Hemen epik çıkma olasılığı, epik o çevirmede %5'e, diğeri özel kostüm %95, yani spesyal kostüm daha çok verebiliyor üçüncü o seçenekte. En sona doğru gittiğimizde All-Star özel kostümü, efsanevi kostüm veya sıradan epik kostüm %1.83, epik kostüm %97. Yani sizde olan epik kostümü atma olasılığı da yüksek yine. Şimdi gelelim en son kutuya. Dilek kutusu All-Star özel kostümü, efsanevi kostüm, kolektör kostüm veya sınırlı epik kostüm %100 atıyor. Ama sizde olan da olabilir bu, yani şansınıza biraz daha. Şimdi çekerken çıkma oranlarına baktığımızda All-Star veya bu şey kolektör kostümler %0.03, yine az çünkü yani yüksek kostümler. Epic kostüm %0.11, Special %1.36, Elite %9, temel kostüm %9, diğer eşyaların çıkma oranları da yüksek. Güzel. Şu 10. madde birazcık benim kafamı karıştırdı. Şimdi diyor ki dilek kutusunu açmak, yani şu aşağıdaki tarafı dilek puanınızı harcar. Buna okeyiz, yani düz mantık hayat kurtarır. Kutunuzu mistik dilek kutusuna yükseltip, mistik dilek kutusu, yani en sona dayadığınızda diyor, en sona dayadığınızda diyor, açtığınızda kesin olarak bir sınırlı epik kostüm veya daha kaliteli bir kostüm elde edersiniz. Abi burada genelde Mobile Legends'ın garanti ve kesin. İlginç. Ya genelde tahminen yine sizde olan olma ihtimali, atma ihtimali olan yüksek şeylerden biri. Orada bir kelime katakullisi yapmış mistiğe dayanmanızla ilgili, bence o da olabilir. Tahminen onu da deneriz ilerleyen vakitlerde. Bu arada her çekilişte ne kadar dilek puanı kazanırsınız diyor. 5 ile 15 arası bir dilek puanı veriyor. Güzel. Zaten demiştim ilk 10 çekilişte özel veya daha üstü bir kostüm garanti. Diğer 5. maddede ise zaten %50 %50 indirimler diyor. Ve bu çekilişleri yaparken promosyon elmas kullanma şansınız olacak. Şu D'de gösteriyor zaten 1x çekilişlerde. Yani 10x çekilişlerde promosyon elmas kullanamayacağız galiba. Şurada 1x çekilişlerde teklilerde ancak promosyon elmas kullanabileceğiz. Onu da kullanabilsek daha iyiydi. Ama burada 1x diye belirtmiş. Genelde şu tarihler yanlış bence. Zaten 18 gün burada var direkt, yani test serverında. 18 gün ileriye attığımızda zaten şu anda 11. Zaten Şubat daha az çekiyor. Yani Mart'ta gelecek kesin de. Yani ilginç tarihler birazcık yanlış girilmiş burada. Ha, zaten burada belirtmiş arkadaşlar. All-Star promosyon elmaslar yalnızca 1x çekilişte kullanılabilir ve günlük yüzde indirim veya çekiliş jetonu ile birlikte kullanılmaz. Yani günlük indirimli olarak promosyon elmasları kullanamıyorsanız o birazcık kötü olmuş. Yani her iki taraflı da kar edemiyorum maalesef.
Burada tarihlerini vermiş. Şu tarihler arası kullanabilirsiniz diyor ama o tarihte yanlış maalesef. Zaten Hanabi'nin olmadığı direkten şu ilk iki maddede belli. Ne diyor bak A maddesinde. Moskov Ejder İblisi kostümün ilk çekilişinde takasında veya hediye alınmasında özel kostüm kimlik etiketi garanti edilir. Yani bu ejder şey var normalde neyin kostümü olacak bu? Moskov'un Ejder İblisi kostümü olacak. Yani Hanabi'nin değil. Allstar kostümü Moskov Ejder İblisi ve özel kimlik etiketi sınırlı süreye mevcut olacak diyor. Yani etkinlik bomba gibi arkadaşlar. Şuradaki ne hediye, şu hemen şu soru işaretine tıkladım orada. Etkinlik süresince Ejder İblisi kostümünü elde etmek, takas etmek veya hediye etmek, hediye olarak almak size ayrıca onun özel kimlik etiketini de kazandıracak. Her oyuncu eşsiz bir kimlik numarası alır ve bu numara Ejder İblisi ikonun altında görüntülenir. Bu birazcık ilginç olacak gibi. Bunu tam olarak nasıl olacağını bilmiyorum. Bu numara sizin oyundaki benzersiz kimliğinizdir ve oyundaki değerli statünüzü gösterir. Sınırlı altın kimlik etiketi 9-16 Şubat tarihleri arasında alınabilir olacak. Sınırlı gümüş kimliği şu tarihler arasında. O tarihler yanlış. Ve diyor ki o tarihler arasında almayı unutma. Tek şansınız o zaman olacak diyor. Tahminen şu aşağıda gördüğünüz gibi All Star No var. No'da sizin o kimlik numaranız yazacak gibi. Herkesinki farklı olacak gibi ilginç bir şey. Ama güzel abi, hoş. Buraya baktığımızda da ödül havuzunda neler varmış? Hanabi, Guinevere'ın Legend'i, Envert kostümleri, Stun kostümler. Genelde çoğu kişi bu Stun kostümleri dört gözle bekliyordur tahminen. Kolektör kostümler. Leslie kolektör de olacak bu arada. Gayet güzel. Tahminen almak istediğim kostümlerden bir çıkar inşallah. Çıkarsa burada halay çekeriz hep beraber. Hamsi hamsi tuttum seni. Güzel olurdu. Lightborn kostümler ve geriye kalan epik kostümler aşağı doğru görmektesiniz. Şu ödül havuzu bayağı güzel. Market kısmı birazcık kötü. Yani etkinlik mağazası kısmı birazcık kötü. Orada ben iyi bir epik göremedim. Ama bu çıkış kısmı gayet, gayet hoş. Sizde olanlar da zaten tahminen parçaya dönüştürülüyordur diye düşünüyorum. Burada bir şey yok. Burada da bir animasyon var. Bu da yine geçen senenin animasyonu. Burada da tahminen Vexana'nın kostümü olacağı söyleniyor. Nasip, tam olarak bir bilgim yok bunun hakkında. Ama tahminen Hanabi'nin kostümü olmaz burada. Burada farklı bir kostüm verilir. Şimdi buraya baktığımızda cart dudu cart dudu çıkma oranları. Burada kalıcı kostüm %11.49, diğer eşyalar %53, kostüm deneme kartı %35.
Tahminen bu ay ışığı olmaz burada ya. Farklı bir şey olur. Yani burada gelip burada marketinde, etkinlik mağazasında tahmin ay ışığı olursa burada bir dakika gülüm. Burada bu olmaz, tahminen farklı bir şey getirirler. Burada da Vexana olacağı söyleniyor. 200 çekilişte de garanti buradaki kostümü alabiliyormuşsunuz. 200 çarpı tahminen 25 değil de 50'likten vurmak zorunda kalırsınız. Biraz maliyetli olabilir bu. Ama şu promosyon elmasları dört gözle bekliyoruz. Bir elmasa yine patlatacağız gibi ortalığı. Tabii ki de değişiklikler biter mi? Bitmez. Oradan Melisa'nın kostümünü almıştık ve tabii ki de buradan da artık ya buradan Alice'in kostümünü verecek, Alice'in kostümü kalır bilmiyorum ama inşallah Esmeralda'nın kostümü gelir buraya. Esmeralda'nın kostümü gelmezse de yine Alice'de güzel bir kostüm. Üstüne ne veriyor? Bir tane de takıdık çerçeve veriyor. Gayet güzel ve parçalar vermekte. Zaten gördüğünüz gibi görevlerde bu tarafta klasik oyunlarla oyun oynayarak bunları biriktirebiliyoruz. Gayet güzel olmuş. Alice'in kostümünü mı alırız, başka kostüm mü alırız? Tam bir bilgim yok bunun hakkında. Hemen şu soru işareti kısmına tıkladığımızda bir şey var mı? Hemen bakalım. Maalesef soru işareti kısmında da tam kostümle ilgili bir bilgi yok ama Alice'inki olursa da güzel, Esmeralda'nınki gelirse çok daha tatlı olur. Nasip bakalım. Şimdi bu kısım bitti. Promosyon karnavalı zaten bunları göstermiştim. Bayağı buradan da güzel bir biçimde promosyon elmas toplayacağız. Tahminen tek bu değil, All-Star'ın birçok etkinliği oluyor promosyon elmas toplamak için. Yine güzel kostümler alabileceğiz bu senede. Şimdi parlayan yıldıza gelelim. Parlayan yıldız bu taraf. Bunu da zaten söylemiştim. 200 elmassa gelir ama ne geleceği bilmiyorum, orada hangi kostüm olacağını, o da tam belirtilmemiş. Ama Vexana'nın yeni gelen bir tane kostümünün olacağı söyleniyor. Şu ikisi tamam, bu tamam. Spark Melissa, zaten bunu anlatmıştım video başında. Melisa'nın kostümünü cidden uygun bir fiyata alabileceğiz gibi. Yeni gelen tarafı tahminen burada promosyon karnavalı ile ilgili bir market olacaktır diye düşünüyorum. Yeni gelen teklifi. İlginç. Şimdi gelelim free. Abi bizim en sevdiğimiz şeylerden biri. Tıkıdık. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi mis gibi mağaza. Buradan bu parçaları biriktirerek buradaki kahramanları alabiliyorsunuz. Buralara tahminen farklı şeyler de eklenecektir. Artistik puanı falan da var. Bunları alabiliyorsunuz. Alice'in kostümünü eklemişler. Şu renklendirmesi çok güzel abi bu arada. Bu da çok yani nadir renklendirmelerden bir tanesi. Ve aşağılarda da çerçeveler var. Tahminen buraya daha farklı şeyler eklenir. Çünkü birçok parça puanı verecek. Bu böyle kalacağını tam olarak düşünmüyorum. Soru işareti kısmına bakarsak Tam bir şey yok. Yani abi bu üçüncü ücretsiz kostüm olması lazım parça biriktirerek. Bayağı güzel olacak. Şimdi gelelim ikinci free yazan kısmı. Abi free'lere bayılırız. Bunu da zaten söylemiştim yine. Parça biriktirerek görev yaparak alabileceğiniz yerler. Ve gelelim bu en üstteki tarafa. Tahminen All-Star'ın farklı farklı görevleri bunlarda. Burada 150 elmas değerindeki ücretsiz jeton kazan. Bu gayet güzel olacak. Özel savaş bonusları güzel olacak gibi. Ekstra çarpı 3 yani fazladan 3 yıldız verecek galiba o dereceli atarsak o sırada. Ve Spark'la ekibinin ilk gösterişi All-Star çılgınlığı canlı. Yani All-Star'la beraber bizi birçok şey bekliyor. Bu ekran biter mi? Bitmez. Gördüğünüz gibi sağa ve sola gidilebiliyor. Tık tık güzel. Burası çok daha canlı. Yıldız üyelik kısmı tahminen bir tane daha. Ixia'dan sonra, pardon Noaria'dan sonra zaten Ixia gelecekti. Ixia'nın tahminen de geldiğinde de yine yıldız üyeliklerimizi buradan yine ucuza çıkartabileceğiz tahminen. Ejder İblisi zaten Hanabi'nin etkinliği, bundan bahsetmiştim. İnce ince her şeyini göstermiştim. Ritim Meydanı yeni bir mod. Bunu ekstra gösteririm tahminen. Şunu indirdiğim. Bunu farklı bir zamanda güzel bir biçimde nasıl bir oyun olduğunu tıkı tık hepsini ince ince gösteririm. Yıldız anılarına gelecek olursak daha önceki zamanlarki etkinlikleri gösteriyor. Çok bir şey anlamadım o taraftan, yalan yok. Şimdi yine elit diyor, ücretsiz rastgele kostüm diyor. O da yine burayı gösteriyor. Burayı da yine anlatmıştım. Yani All-Star'da bir elmas etkinlikleri Gılgamış Destanı gibi çok güzel olacak. Bir tane tahminen şu elit kısımdan alacağız. Bir tane elit kostüm buradan alacağız. Yani güzel kostümler var bu arada. Yok değil. Üstüne buradan bir tane ücretsiz kostüm alacağız. 2. Yükleme yapmadan şu parçalardan biriktirebiliyoruz. Bununla da Alice'nin kostümünü alabileceğiz. Bununla beraber 3 tane bedava kostüm geliyor kısadan ise. Tabi promosyon elmaslarıyla bildiğiniz gibi en azından bir elmas harcamak gerekiyor. Onun için bence en küçük miktardaki elması alın. Oradan harcamalarınıza bakın. Veya görevleri yaparak daha harcama yapabilirsiniz. Nice, gayet güzel. Bu arada galiba market kısmına baktığımda Kaja'nın Cehennem Kartalı kostümü yine çekilişle verilecek gibi. Bildiğiniz gibi bu çekilişte bayağı karlı çekilişlerden bir tanesi. Hemen bir tanesini atalım. Bunu ben çok ucuza çıkartmıştım hatırladığım kadarıyla. Gördüğünüz gibi zaten tıkıdık diye geldi. Hemen şunu tıklıyoruz, onayla diyoruz. Bir sonrakinde yine bunu veriyor. Güzel. Hemen tıklıyoruz, yine bunu onayla diyoruz. Ve kostüm gördüğünüz gibi geldi direkten. Kaja'nın tabii ki de Cehennem Kartalı kostümünü gördüğünüz gibi çok ucuza mal ettik. Bu da inşallah yakında gelir.
Güncellemeyle beraber güzel olacaktır. All-Star etkinliği de bu şekildeydi. Gayet güzel. 3 tane ücretsiz bir biçimde kostüm alabileceğiz. Çok az miktarda yükleme yaparak promosyon elmaslarını biriktirerek çok güzel epik kostümler alabileceğiz. Üstüne bu promosyon elmaslarla gelip burada Hanabi'nin bu yerinde çevirme yapabileceğiz. Bu da çok güzel, çok uygun fiyatlara çevirme yapabileceğiz. Parçalarla etkinlik mağazasından çok güzel şeyler alabileceğiz. Üstüne dilek kutusunu çevirebileceğiz. Yani hani bu All-Star'da cidden güzel kostümler bizi bekliyor arkadaşlar. Şimdiden alacağınız kostümler tam 250 elmaslık cüzi bir miktar yükleyerek çok güzel şeyler alabilirsiniz tahminen buralardan. Şimdiden inşallah çevirmelerde hepsine tek atabilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Sayonara.